Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Toprağın Huzuru sayfamıza hoş geldiniz. Bugün size güzeller güzeli yer elması çiçeğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle yer elmasının yetiştirilmesi çok kolay bir bitki. Güneş gören her yerde yetiştirebilirsiniz. Ayrıca yer elması ayçiçeği familyasına ait bir çiçek ve sebze, kökleri sebze olarak kullanılan çok faydalı bir bitki. Peki ben bu çiçekleri neden topluyorum? Çünkü çiçekleri de oldukça faydalı bir bitki. Ana yurdu Amerika olan yer elmasının aslında başka bir adı da Kudüs enginarı. Kudüs enginarı denmesinin sebebi enginara benzediği için tadının bu ismi verilmiş. Ayrıca gördüğünüz gibi bu yapraklarda toplanıp çiçek açmadan önceki yapraklarda toplandığında oldukça faydalı. Öncelikle bu çiçekleri ve yaprakları toplayıp kurutacağız arkadaşlar. Onu hemen belirteyim. Sırasıyla da faydalarını sizler için sayacağım. Tadı enginara benziyor mu derseniz aldığı isimden dolayı enginara benzeten çok olmuş. Ama ben benzetmiyorum tadını. Tabii ki değişik yorumlar var bu konuda. Aslında yer elması hakkında anlatacak o kadar çok şey var ki öncelikle size çiçek ve yaprakların faydalarını anlatmak istiyorum. Yer elması için de ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü faydaları saymakla bitmeyecek kadar çok. Yer elması çiçekleri daha çok yurt dışında o kadar çok talep görüyor ki arkadaşlar. Maalesef ülkemizde faydaları hiçbir şekilde bilinmiyor. Çiçeklerinin yanı sıra dediğim gibi yine yaprakları da çok faydalı. Kök kısmı ayrıca o daha da faydalı. Çiçekleri, yaprakları, sapları, kökleri her tarafı yenilebilen ve çok şifalı bitkiler arasında aslında. Ama maalesef en çok hayvan yemi olarak dikilmiş ve üretilmiş arkadaşlar. Bitkinin yeşil yapraklarından bahsetmişken hemen yeşil yaprakların faydalarını anlatayım size. Yaprak ve gövdelerden elde ettiğimiz öğütülmüş gıdayı yara ve yanıklar için kullanabilirsiniz. Ayrıca bundan meyve suyu, çay gibi ürünler yapabilirsiniz. Cilt üzerinde somut bir gençleştirici etkiye sahiptir. Yaptığınız çayı cildinizde kullanabilirsiniz. Ayrıca genç yeşil yaprakların kaynatılması vücuttan fazla tuzların atılmasına sebep olur. Yeşil yapraklarının çayından faydalanmak için en az 3 saat demlendirme yapmanız gerekmektedir.
Kudüs enginarı çayı ülsere yardımcı olur. 12 parmak bağırsağı mide suyunun asitliğini düşürür. Atar damar basıncını, kandaki hemoglobin seviyesini artırır. Eklem ağrılarına çok iyi gelir. Bağışıklığı güçlendirir ve diyabet için çok büyük destektir. Kudüs enginarı, yer elması ve toprak armutu olarak da bilinir. Diyetisyenler tarafından çayı ve meyvesi tavsiye edilir. Zayıflamaya yardımcı olduğu düşünülür. Şeker hastalığı tedavisinde yapraklarını salata olarak kullanabilirsiniz. Çok eski zamanlardan beri Kudüs enginarı yani yer elması oldukça kullanılmış bir bitkidir. Tıbbi amaçlı da çok kullanılmıştır. Uykusuzluk, iştahı tedavi etmek, ayrıca güç kaybı durumlarında yardım sağlamak için en inanılmaz bitkiler arasındadır. Son zamanlarda da bilim ve tıbbın gelişmesiyle daha çok üstüne düşülmüş ve araştırılmış bir bitkidir. Bu bitkinin içerdiği besin maddelerinin bolluğu ve genişliği karşısında bilim adamları şaşkına dönmüştür. C vitamini, B grubu vitaminleri, mineral tuzlar, potasyum, çinko, demir ve silikon, şeker ve pektin maddelerinden uzaktır. Yer elmasının en büyük özelliği içerisinde inülin içermesidir. Bu yüzden karaciğer yenilenmesine ve bağışıklığın güçlenmesine yardımcı olur. Şimdi gördüğünüz gibi topladığımız çiçekleri gölge bir yerde bu şekilde kurutmaya bırakıyoruz. Kudüs enginarının çiçekleri kaynatma şeklinde 12 saat bekletilerek, demlenerek daha sonra tüketmemiz gerekir arkadaşlar. Diğer bitki çaylarından daha farklı bir bitki çayı oluyor o yüzden. Şimdi gördüğünüz gibi çok da çabuk kuruyan çiçekleri var. Ve bu çiçeklerden yapılan çay hamileler ve emziren anneler için de inanılmaz şifa kaynağı. Hatta hamilelikte içilen bu çaylar yer elmasının kurusundan da, yani kök kısmından da elde edilen çay ve çiçeğinden, yaprağından elde ettiğimiz çay çok şifalı arkadaşlar. Hamilelikte bebeğin gelişimi için çok büyük destek sağlar. Şöyle kısaca toparlayacak olursak, hamileler ve emzirenler kullanabilir. Şeker hastaları özellikle kullanabilir. Diyette kullanabilirsiniz. Eklem ağrısı, baş ağrısı, aklınıza ne geliyorsa bütün rahatsızlıklarınız için hemen hemen her yerini ve her şeyini tüketebileceğiniz çok şifalı, inanılmaz bir bitki.
Bahçenizde böyle güzel görseli için kullanabileceğiniz bu bitkinin bütün şifasından da faydalanabilirsiniz. Yer elması patateslerine Toprağınhuzuru Instagram sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Yer elması yani Kudüs enginarını, sebzesini de yani kök kısmını da inşallah ayrı bir videoda anlatmak istiyorum sizlere. Oldukça şifalı olan bu bitkiyi lütfen araştırın, faydasından yararlanın. Umarım çok faydalı bir video olmuştur sizler için de. Allah'a emanet olun. Hayırlı, huzurlu günler diliyorum.